Kanserde her evrede bitkisel ilaçlar başlanabilir. Yeter ki doğru evrede doğru bitkisel ilaçlar olsun. Aslında doğru evre demek doğru tedaviye uygun demek. Çünkü hasta eğer cerrahi bir işlem görmüşse verilecek bitkisel ilaç farklıdır. Hasta kemoterapi alıyorsa verilecek ilaç daha farklıdır, bitkisel ilaç, ya da ışın alıyorsa çok daha farklı. Evreden çok hastanın o evreye uygun aldığı ek klasik tedaviler önemlidir. Örnek veriyorum, yeni cerrahi girişimde bulunulmuş bir hastaya siz kanama zamanını uzatan bir yan etkisi olan bir bitkisel ilaç başlarsanız bu ilaç kanser tedavisinde çok başarılı bile olsa hastanın kanamasını uzatabilip kaybına sebep olabilir veya ameliyat yaralarının geç iyileşmesine sebep olabilir. Öte yandan kemoterapi alan bir kanser hastasını ele alalım. Siz öyle bitkisel ilaçlar verirsiniz ki kemoterapisiyle hiçbir bitkisel etkileşimde bulunmaz. Aksine kemoterapinin yan etkilerini bertaraf eder. Bu konuda yapılmış çeşitli hayvan deneyleri vardır. Çeşitli bitkisel ilaçlar hayvanlara verilir. Aynı anda da kemoterapi verilir hayvanlara ve karşılaştırılıp bakılır. Bu bitkisel ilaçlar verildiğinde hayvanların daha az tüyü döküldüğü, kemik iliklerinin daha az baskılandığı, kan değerlerinin daha az düştüğü görülür. Bu şekilde bilimsel olarak kanıtlanmış bitkisel ilaçları kemoterapi ile etkileşim yapmadığı, kötü bir etkileşim yapmadığı bilimsel olarak kanıtlanmış bitkisel ilaçları biz rahatlıkla hastamıza reçete edebiliriz. Ama bu reçetelerin mutlaka uzman doktor tarafından yazılması gereklidir. En önemli püf noktası bu. Keza radyoterapide de yine bir arada verilebilecek bitkisel ilaçlar vardır, verilmeyecek bitkisel ilaçlar vardır. Burada mantık şudur. Yüzlerce bitkisel ilaç vardır kansere karşı etkinliği gösterilmiş olan. Bunların hepsini aynı hastada kullanamayacağımıza göre o hastanın profiline göre o hastanın en çok fayda göreceği ilaçları ve hiç zarar görmeyeceği ilaçları toparlayıp vermek en doğrusudur.